Yapacağım. Arkadaşlar ben Burak ve yanımda Yakup var. Bugün sizlerle yine kuzenimin hesabındayım. Kaç yılında doğdun?
Anne dayanamadı.
110 109
1997'de doğmuş. Tamam dedik. Bugün sizlerle My Talking Tom oynayacağız.
Bunun adına şey koyalım.
Tom'muş zaten adı. Öyle diyor. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz de konuşacak. Oyun dondu. Durun bekleyin. Konuş bakalım Tom. Konuş. Bir dakika. Sesi verin. Açmış o yüzden konuşmuyor. Ne istiyorsun? Ye şunu.
Ben oynayayım mı ya? Burak.
Bir dakika bekle. Tom'la konuşmaya çalışıyorum. Tom. Tom. Tom beni duyuyor musun Tom?
Daha şey var.
Tom. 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 Bunun mikrofonu nerede?
Ver. Bak. Oyun böyledir.
Biliyorum da konuşmasını istiyorum ben Tom'un. Tom konuş.
Tom'un konuşması için birinci
Konuşmayı şimdi öğrenmiştir umarım.
Yasak. Ver. Tom.
Dur ver.
Tom'un acıkını doyur.
Onu aç değil aç. Hı, şimdi aç değil.
Evet tamam. Tuvaletini de yapayım.
İşiyor. Kapıyı kapat. Kapıyı sapık. Sapık olmayak.
Ama
Ay gitti gitti. Neyse yıkamayı da ben yapayım. Kedi yıkamayı çünkü ben biliyorum hep. Annemle kedi yıkıyoruz. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu videoyu geçici bir süreliğine diğer kanalımda bir sıkıntı olduğu için çekiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Ondan geri geldik. Tom'u yıkıyoruz. Tom uykulu. Tom'u hemen uyutalım.
Dur dur, Tom yatacak. Sen izin vermiyorsun ki.
Tamam Tom yatsın.
Tom yatsın.
Dın dın dın. Hopça. Yani tokadı da attık geri geçelim.
Şimdi oyun oynayacağız bakalım. Oyun oynayalım.
Tokat atıyor buna, tokat atıyor. Buna atmazsın be aga.
Geri zekalı adam.
Melike ne yapıyorsun? Baktın mı elbiselere?
İzin vermiyor ya.
Süre doldu.
Nasıldı?
Tom uykulu uykulu onu dedi.
Biraz büyük aldık ama
He he.
Neler yapıyoruz 6.
şişirmiyor yani.
Ürünün listelenmesi.
Tom uykulu dedi az önce.
Bir ürün platform içinde farklı satıcılar tarafından farklı fiyatlara
He, o elbiseler nasıldı pembe?
Yakup'la ben yeriz.
Biz senin için arama sonuçlarında
Olur.
Ya hiç elbise yok yok.
o ürünün fiyat, kalite ve müşteri
Hiç
Sen ye.
memnuniyeti kriterleriyle en iyi alternatifini ilk sıraya çıkarıyoruz.
takım elbise adam dedi yok. Kaçaktır dedi. O tezgahın altından çıkardı ha. Bu
Sen yine de
Dur.
geçen
aynı ürünün diğer
Durun çocuklar.
sene kalmaz mı ne?
satıcılardaki alternatiflerini incelemek istersen.
Dedim oğlana takım, kot takım alayım.
Sıkıntı oldu çocuklar şu an.
Adam dedi kot takım yok oğlanlara.
Şimdi.
Kot pantolon riglalı yoktu.
Aa, abi.
Şöyle şeydi, sabit, normal. Ama Mehmet Ali'nin elbiseleri güzel değil mi? Yakışır.
Evde yokum. Babam da hoparlörü açmış.
Başka?
Babam dedim Meltem evde yok.
Gördün mü sen hepsini elbiselerini?
Kapattı, evini aradı. Dedi Meltem orada mı?
He, yok. Şeye de bir tane dedik elbise alak.
Yakup, kamera gösterme olarak kendini gösterebilirsin bunda.
Yani şeyin oğluna.
Yanlış bastım.
Evet.
Başka da valla bir şey yok.
Bak o
Karar.
Zaten yenge bakacağız da.
değil, o değil, o ekran görüntüsü alıyor. Şu en alttaki.
Ben
Kamera açılıyor da kamera varken çok kasar. Dur, bu dondu.
Gördün mü kediyi?
olmadı, ben yanlış.
<laughs> Geldi kamera.
Yok. Meltem'in bak.
Şimdi çocuklar hangisini oynayalım?
Meltem geldi şimdi. Meltem şimdi geldi.
Şundan oynayalım.
Kediler onundur.
Konuşsana, videolarda hep konuşman gerekir.
İki tanedir.
Doğru da oyun oynayayım şu an.
Flappy Bird arkadaşlar. Bildiğiniz Flappy Bird. Yoksa Flappy Tom mu demem gerek?
Ama çok dememeliyiz çünkü oyunu
Sıra bende ya. Biraz da ben oynayayım.
sen kaç gündür oynuyorsun?
Ver, şimdi sıra bende. Lan sıra bendeydi.
Oo. Tamam.
Al.
Şimdi buraya veriyoruz.
Ama biraz al.
Yok yok, ben aldım. Ben aldım.
Oğlum ben Flappy Bird oynuyorum hep.
Yok, o şey var ya. Hazır olmaz mı?
Ben hep evde Flappy Bird oynuyorum. PC'de.
O zannediyor burada kedi var ya bizim evde.
Flappy Bird, Flappy Bird, Flappy Bird.
O zannediyor burada var ya.
Arkadaş, gelin size farklı bir tane daha oynayalım. Ne oynasak?
Ben terlikle şey yapmak kız.
Şöyle dursun webcam.
Ya bu hiç bırakmıyor ya.
Hadi dur, iki kişilik gol oyunu oynayak.
Bu hiç rahat bir dakika bırakmıyor.
İki oyuncu.
Şimdi temizliğe Dur var ya.
Hop benim yerime gelemezsin ki.
Ha gol yedim.
Sen illa diyorsun beni hep temizle.
Hop. Golleşme.
Karışma, sevmez öyle şeyleri kedi.
Ha.
Ben göremiyorum ki.
Zaten ben de göremiyorum. Oğlum biraz şöyle çekil, şurada yapak. Sen karşıya geç.
Dur. Dur karşı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Öyle çıkar sen çok temiz.
Oğlum, arkadaşlar bu 2 PvP bir tur.
Hadi kazanalım.
Hop hop ben gol attım.
Allah. Şimdi.
Oyundan çıktık, geri gir.
Aa.
Ankara kedisiymiş ha.
Dur.
Ankara kedisi.
Yok Van değil Ankara.
Gözleri biraz şey duruyor ya, değişik ince duruyor.
Gaziantep kedisi o.
Bunun gözü sarı. Bir gözleri renkli olsa Ankara kedisi olacak.
Süre nerede bu arada?
Bizim Antep veteriner küçükleri.
Süre. Süre yok. Kazanmak var.
Bir tane var çok şükür evde
Kendi kalenin gol atmaya ne dersin?
Dur dur. Sen çıkar.
Maşallah büyümüşler ha. Allah nazardan korusun.
Aa, ben bu oyunu biliyorum. Kafa atıyorsun.
Islak mendil ver, ıslak mendil.
İnsana uçuyor.
Skip diyelim.
Ay maşallah. Hiç şaşırmadım. Senin çocuklar hepsi güzel çıkıyor
Tamam durun, reklamı geçtik.
Lan.
Dur sakın tıklama, şurada çarpı var.
anlamadım ben de. Valla maşallah hepsi çok güzel. Allah nazardan korusun inşallah.
Lan.
Oğlum önceden girdi ki.
Çikolata yiyorum.
Onun basılmıyor ki.
He.
Sonunda ya.
Burak güzel mi? Burak'ın çikolatası, Almanya çikolatası güzel mi?
Güzel.
Abi ben teyzeme veriyorum canım Allah'a emanet ol. Burası dolu ben de çıkıyorum.
Oğlum beni niye oynuyorsun lan? Beni oynama lan. Angela oynanmaz.
Ertuğrul. Allah. Oh.
Kan yemezsin ya, soğuk oluyor.
Evet.
Yakında benim gibi Roblox videoları da çekebilirsin.
Sen yaptın pazarı, sen ne işkenceci değil mi?
Ben Roblox çekmeyi istiyorum.
Tamam pazarı
Hop bay bay, golü yedim.
Ulan bay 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 bay.
araya bir iki saat girdi mi taraftardan
Ben çok iyiyim.
Oğlum benim karakterimi oynuyorsun lan sen.
E ne olacak?
ama anında sıcak sıcak Bir de
Yi yi yi. Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah madam.
Bana sen karakterini kontrol ediyordu.
Bana geliyor lan kedi, çok beni hissettim yani. Kedi bana çok geliyor.
Hop bay bay. <laughs>
Neden? Ulan oyunum bana manyak.
Bu eski değil mi? Bu He, doğru vallahi.
Ama ben kazandım, haksızlık.
Aynen doğru vallahi.
Haksızlık.
Değil ama
Burada oyunu bitirelim çocuklar.
neyse şuradan bitir.
Hadi bay bay.
Bay bay, görüşürüz. Herkese görüşürüz.
Yeni videolar çekeriz.